Arkadaşlar gördüğünüz gibi camimizi yapıyoruz. Yardımlarınızı bekliyoruz. Mahallemizin gençleri şu anda demir bağlıyorlar caminin demirlerini. Tüm hayırseverlerden, hayır, hayır isteyen insanlardan yardım bekliyoruz. İlk video çektiğim yerde başkanımızın numarası var. Oradan ulaşabilirsiniz bize. Abi demirleri çekiyorum. Maksat millet görsün ki caminin şu anda başladığını, ona göre yardım etsinler.
Evet, hayırseverleri bekliyoruz.
Evet abi. Hayırseverleri zaten söylemiştim. Bekliyoruz herkesi. Hayır yapmak isteyen başkanımızın numarasından arayabilir.